Ana toprak için şifa meditasyonu. Meditasyona başlamadan önce lütfen bir yudum durgun su iç. Rahatlamak. Derin bir nefes al ve ver. Kahi duruşu almak. İki noktayı birleştir. Bağlantıyı doğru bir şekilde hissetene kadar kanal e, açılıyor ve yaşamın çiçeği yavaşça yukarı çıkabilir. Sesli ya da zihninde konuş. Ana toprak ne iş için şifa. Şimdi ana toprakla bağlantı kur. Hayal et. Kendinizi toprak ananıza nasıl köklendirirsiniz? Bir ağaç gibi köklerini derinlere toprağa salan ve toprağa sıkı bir şekilde kökleniyorsun. Ayaklarından birçok güçlü altın kök çıkmasına izin ver ve ana toprak ile derin ve sağlam bir şekilde köklen. Doğayla nasıl bir bütün olduğunu hisset. Bir ağaç gibi kökleriyle aşağıya doğru uzanan, bunu yaparken gülümseyin ve kendine zaman tanı. Şimdi taç çakranı aç. Zihninde ya da elle. Kaynaktan, tüm galaksilerden ve tüm evrenlerden şimdi şifalı altın ışık taç çakrana akıyor. Tüm varlığınla, tüm bedeninle, ayakların üstünde, köklerin aracılığıyla bu şifalı ışık ana topraka akıyor. Saf aşk sana sonsuz bir minnet ve sevgi dolu sağlık sunar. Ve bu ilahi enerji tüm galaksilerden, tüm evrenlerden, kaynaktan sonsuza dek taç çakranızdan akar. Çakra, sen bu kutsal kanalsın ve itici güçsün. Ana topraka ve doğaya şifalı bir kanal olarak sunuluyor. Senden sonsuz sevgi akıyor. Annemize şükran ve şifa, toprak. Ana topraka bu minnet ve sevgiyi geri veriyoruz. Rahat bir şekilde nefes al ve akmasına izin ver. Saf, temiz aşk, saf bir minnet, toprak anaya akar.
O, bizim onun bir parçası olduğumuzu anlamamıza yardımcı olan sevgili ana toprak, ana doğa ile uyum içinde olalım. Bize aşkı ve minneti öğret. Her zaman bizimle olduğun sonsuzluk boyunca ve nazikçe gülümse. Şimdi sağ elinle nazikçe kalbine dokun ve sol elinizle solar plexus ve hisset. Şimdi sevgi, minnettarlık ve şifa gibi tüm galaksilerden, tüm evrenlerden senin aracılığınla, taç çakran aracılığıyla doğrudan ana topraka akıyor. Saf aşk, saf şifa, tüm yaralar, ana topraka ve yaralara bu şekilde şifa veriliyor. Hisset, her şeyin nasıl dönüştüğünü ve iyileştiğini. Aşk bu dünyada her yerde, ana toprakta ve doğada. Ana toprak bu sevgiyi ve şifa enerjisini bizden minnetle kabul et. Işık ve sevgimizi tüm galaksilerden ve evrenlerden tekrar sevgili, sevgili ana topraka gönderiyoruz. Her zaman bizimle olan, her zaman bizimle olan ve her zaman bizimle olacak sevgili ana dünya, sana tüm galaksilerin ilahi enerjisini gönderiyorum. Evrenler, tekrar gücüne kavuşup ve iyileşmeni diliyorum. Ve böylece barış, sağlık ve sevgi senin bizim için sevgiyle var olmaya ve etki etmeye devam etmeni sağlasın. Tüm şeylerin anası, sana küçük bir parça geri vermek istiyoruz. Sen olmadan var olamayacağımız için sana evrenin tüm sevgisini gönderiyoruz. Ve bu arada gülümse. Yine Buda duruşuna odaklan ve hisset hayatın akışının nasıl aktığını, sevgi, minnettarlık ve iyileşmenin saf bir kanalı. Biz insanlar, hepimiz senin çocuklarındayız. Dış görünüşlerimizde, alışkanlıklarımızda farklılıklar göstersek de yine de biriz ve dünyanın çocuklarıyız. Ey toprak ana, bizi affetmeni istiyoruz. Sana bilinçli ya da bilinçsiz olarak yaptığımız şeyler. Ana dünya seni kucaklıyor. Çünkü seven bir anne her zaman affeder. Bu sevgiyi hisset.
Buradan nefreti ayırıyoruz. Açgözlülük, kıskançlık, kötü sanat, güç ve egoizm ve bu özellikleriyle değiştiriyoruz. Sevgi, minnettarlık ve sevinç. İki avuç içinle kalbine dokun ve ilahi olana saygı göster. Ve şimdi düşüncelerinde kendinle konuş. Ben bu vesileyle kendimi güçten, hatadan, kıskançlık, nefret, bencillik ve yıkım ve bunu sevgi ve minnettarlıkla değiştiriyorum. Şimdi avuçlarını yavaşça açabilirsin ve önünde ana dünyanın belirdiğini hayal edebilirsin. Bu sevgiyi ana dünya için akmaya devam et. Ve birlikte ana dünyayı sel gibi akıtıp temizliyoruz. O dinlenip iyileşebilir. Sonunda, sonunda, sonunda onlar için bir şey yapabiliriz. Onlara bir şey geri verebiliriz. Harika bir jest, harika bir his. Ve bu arada tamamen rahat bir şekilde nefes al. Bir ve tekrar dışarı. Bu harika hissin tadını çıkar. Şifalı altın ışık, sevgi ve minnettarlık. Tüm galaksilerden ve evrenlerden kron çakramızdan geçiyor. Kökümüz aracılığıyla doğrudan annemize, dünyaya akıyor ve onu dolduruyor. Sevgi ve şifa ile. Ana dünya orada yatıyor ve tadını çıkarıyor. Evet. Onunla ilgilendiğimizi görmekten keyif alıyor. Ve sevgiyi akıt. Minnettarlık ve sevgiyle gülümseyin. Toprak ana, sana bir şeyler geri vermek çok güzel. Benim barış olduğumu, sevgi olduğumu düşünün. Doğa aracılığıyla tüm hayvanlar ve insanlar arasında yayılıyor. Efendim, lütfen hayal et. Barışın, sevginin doğa aracılığıyla tüm hayvanlar ve insanlar arasında yayıldığını ve her kalp saf sevgiyle dolup taşıyor. Çünkü biz dünyayız, doğayız. Aşk, bir olan ve bütünü. Gülümse ve tamamen rahat bir şekilde nefes almaya devam et dışarı ve tekrar içeri.
Ve şimdi sol elinizle bir kase oluşturun. Sanki bir şey alıyormuşsun gibi ve hayal et. Sol elinin üstünde ana toprak dalgalanıyor. Ve şimdi sağ elini bırak. Ana toprağın üstünde süzülen, sevgi toprağın üstüne akan, tüm dünyanın sevgiyle dolup taştığını görselleştir. İstersen sol elini uyluğunun üzerinde dinlendirebilirsin. Sağ elinle dünyayı sevgiyle dolduruyorsun. Işık, aşk havayı dolduruyor. Su, dünyayı ve temizler. Minnettarlık havayı kaplıyor. Su, toprak ve temizler. Hayal et. Ey toprak ana, nasıl da sular altında kaldın, nasıl da bütün yaralar silindi, tüm engellerin nasıl çözüldüğünü ve tüm acıların nasıl yok olduğunu hayal et. Evrensel şifa gücü havayı, suyu ve toprağı temizler. Gör ve hisset ana toprakın nasıl daha iyi olduğunu, nasıl giderek daha fazla parladığını, toprağın nasıl iyileştiğini ve bu sevgiyi minnetle kabul ettiğini. Onu kucakla ve birkaç dakika daha sevgiyle doldurmaya devam et. Düşüncelerimizle eller Dünya Ana'nın solar plexusuna ve onu en saf sevgiyle dolduruyoruz. Ana toprak bunu minnetle kabul ediyor ve sadece ince bir şekilde olmanın tadını çıkarıyor. Derin bir nefes al ve ver, çünkü bu tamamlandı. Ana toprak doğa iyileşti. Ana toprakın sevgisini, gücünü hissettiğinde bu tamamlanmış demektir. Sevgi ve minnettarlığı hisset, hissettiğin şey. Ve hissettiğin şey, ana toprakın maksimum temizliği ve iyileşmesidir. Tamamlandı ve ulaşıldı.
En derin minnetle eğil, çünkü dünyanın tüm şifa güçleri şimdi olması gerektiği gibi çalışmaya başladı. Sevgili ana toprakımızın iyileşmesinin tamamlanması için. Eğer her gün ana toprak için küçük bir şifa meditasyonu yaparsak, tek başına ya da grup halinde, bugün olduğu gibi, o zaman ışıkta oluruz ve tüm evrenlerden gelen minnettarlığı deneyimleriz. Daha fazla insan Dünya Ana için çalışır ve ne kadar sık ışık ve sevgiyle çalışırsak o kadar etkili olur. Bu bütünün iyiliği içindir. Lütfen bu sevgi hissinde biraz daha kalın. Bütün için ve tekrar derin bir tevazu ve minnetle teşekkür et, aynı zamanda geri verebildiğimiz için. Kapat ve bir taç çakrası oluştur. Ve ana toprak ile olan köklenmeyi çöz. Hareket edebilmen için. Sen her halükarda onunla köklüsün. Ve son olarak bir kez daha düşüncelerimi koyuyorum. Ellerimi ana toprakın güneş pleksusuna koyuyorum. Ve onu bir kez daha saf sevgi ve minnetle sarıyorum. Bana iyi geldiği sürece o zaman onu kucaklıyorum. Ve doğaçta tamamlandı. Tamamlandı. Sonra derin bir nefes al. Ve tekrar dışarı. Aç kollarını, ellerini hisset ve bu duyguyu hisset. Ve sonra kaydet. Bu harika duyguyu üçüncü gözünde sakla. Bu harika duyguda birkaç dakika daha kal. Ve yavaşça geri gel. Geri dön. Gözlerini aç. Kalan enerjiyi at. Ve lütfen bir yudum durgun su iç.